Evet arkadaşlar, daha yeni video yarıda kaldı. Çünkü şey yapmıştı. Bilgisayarı şey ısındığı için çok şey olmuş. Kapandı bilgisayar. Size en çok abi şunda hiçbiri beni kesmiyor abi. Simitle çay. Sushi. Iy. En çok hitap eden şair. Can Yücel duymuştum ve güzel biriymiş. Ben bilmiyorum ya. Abi ben Can Yücel diyorum ya. Hangi tatili siz en çok mutlu ediyor? Resmi tatiller, yaz tatili, tatili sevmem, hafta sonu, yıllık izin. Bana her gün tatil, pazar günü, Ramazan, Kurban Bayramı, 1 Mayıs, yaz tatili. Yaz tatili gibisi yoktur arkadaşlar. Yaz tatili gibisi. Ecza dolabınız olmazsa olmazı nedir? Uyku ilacı. Tenditron, sargı bezi, yara bandı, tövbe yarabbim. Ama o şeydi. Mide ilacı, ecza dolabım yok, aspirin, bengay. Uyku ilacı. Ben öğlenleri hayatımda hiç uyuyamam arkadaşlar. Ben ne çıktım? Öğretmen. Hu hu. Ben öğretmen olacağım. Ben öğretmen olmayı çok seviyorum. Ben öğretmen olmaya bayılıyorum var ya. Ben küçüklüğümden beri hala ama hala ben çok istiyorum var ya öğretmen olmayı. Gözünü seveyim ya. Neyse ya, yapacak bir şey yok. Daha önceki video yarıda kaldı. Onu ikisini beraber atacağım. Neyse arkadaşlar, sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye. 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 Daha hemen niye bitiyor? Niye bitiyor? Gözünü seveyim ya. Niye bitiyor ya? Allah'ım ya. Daha yeni şarjı bitmişti. Ondan özür dilerim arkadaşlar. Ben öğretmen ama bilmiyorum neden. Ama şurayı bir okuyalım. Tatillerin çokluğundan, mesai saat çokluğundan, evet, mesai saatlerinin azlığından değil. Siz çocuklara, insanlara iyi anlaşabildiğiniz, hakim olduğunuz konuları öğretmede başarılı olduğunuz için öğretmen olmalısınız. Yeni nesiller yetiştirmeli. Sahip olduğunuz bilgi ve birikimi çocuklara aktarmalısınız. Sabırlı, sevecen, ılımlı kişiliğinize en uygun meslek öğretmenlik. Çok teşekkür ederim. Ben aslında bu yaşıma kadar ben aşçı demiştim, pilot demiştim de olmadı. Neyse, bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorum. Aa.
Evet. Evet, ben buradakini şimdi size okuyacağım. Görüşmek üzere, bay bay ama dur. Videoya like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Çünkü çok seviyorum. Evet, videoya like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.